Nişanı size emanet ediyorum. Ona iyi bakın, olur mu?
Sizi çok özleyeceğim.
Ben de.
İstanbul'a döner dönmez seni görmeye geliriz.
Kıymalı taze fasulye yemeği için öncelikle bir büyük boy soğanı doğradım. Küçük küçük 4 diş de sarımsak doğradım. Onları bir güzel kavurdum. Ondan sonra kıymayı ekledim. Şimdi kıymayla bir kavuruyorum. Şöyle güzel güzel. Burada da 4 tane doğranmış domatesim var. Ocak ayında taze fasulye, Şubat ayında <laughs> taze fasulye eşim bulmuş pazarda. <laughs> Almış. Ben çünkü taze fasulyeye bayılıyorum. Birkaç tanesi kart çıktı. Onları ayırdım. 4 tane domates.
Öyle gerekiyor.
Burada da fasulyeler suda bekliyor. Kumlarından, tozlarından ve minimum <laughs> zararlılarından arınsın. Kıymayı da güzelce kavurdum. Kokusu güzel güzel burnuma geliyor. Şimdi taze fasulyeleri süzeyim ve tencerenin içine atacağım. Fasulyeleri de ekledim. Bunun şimdi kapağını kapatacağım ve öyle suyunu salmasını bekleyeceğim. Hemen kapağını alayım. O sırada ben de mutfağımı toplayayım. Şöyle kapağını kapatıyorum. Fasulyeler suyunu salacak. O zaman domateslerini ekleyeceğim. Domates fazla mı doğramışım bilmiyorum. Burada bir koca dolu domates var. Fazla gelecek sanırım. Birazını ayırayım da diğer yarısını ne yapacağım bilmiyorum ya. Çok fazla doğramışım. Keşke 2 tane doğrasaydım. Oy oy. Neyse artık. Hemen size göstereyim. Bakın fasulyeler suyunu saldı. Şimdi şöyle bir tur karıştıracağım. Oo, aman <laughs> hem çek. Aslında bunları tripoda koysam daha iyi olur da. Üşengeçliğimde. Şöyle güzelce karıştıracağım. Bu arada eşim de spora başladı tekrar. O yüzden yine tavuk almış ve onu haşlıyor. Şöyle bayağı bir su salmış. Aslında taze fasulyeye hiç su eklemeye gerek yok. Ama ben çok az ısıtacağım. Zaten pilav da yapacağım yanına. O yüzden biraz ısıtayım. Şimdi ben bunu böyle konuşarak <laughs> hallaç pamuğu gibi karıştırdım. Şimdi domatesleri şöyle köşeden hemen al. Neyse ekledin artık, ekledin. Ekle yani, 3-5 tane kalmış. Şimdi domatesler böyle suyunu biraz daha salacak. Yani fasulyemiz biraz daha sulanacak.
Ondan sonra da tuzunu ekleyeceğim. Ve hemen su ısıtıp pilavı yapmaya başlayabilirim. Domates çok olur dedim ama eridi gitti içinde ya. Şimdi şöyle bir tane küp şeker attım. Bir çay kaşığı kadar da tuz attım. Siz damak zevkinize göre pul biber atabilirsiniz. Yakışır da. Vallahi eridi gitti domatesleri. Çok az su kattım. Yarım su bardağı kadar sıcak su ekledim. Az önce zaten fasulyelerim yarım saattir fokur fokur kaynıyor. Domatesleri de eridi. Şimdi şöyle bir 10-15 dakika daha kaynatacağım. Yani pişireceğim. Ondan sonra ocağın altını kapatacağım. Pilavı da şu yağlı <laughs> tavuk suyundan yapmaya karar verdim. Çok güzel görünüyor. Oy. Biraz daha haşlansın. Şunun şurası pembe kalmış sanki. Şöyle. Bana öyle gelmiş ya. Bunlar haşlanmış zaten. Göstermiyorum ki. Göstermiyorum yani. Kamerayı götürmüyorum bile <laughs> oraya. Şöyle dursun. Şöyle dedim, yağlı yağlı suyu çok güzel görünüyor. Dolapta et suyu vardı ama zaten dedim yemek kıymalı. Tavuk suyu katayım. Mis mis mis. Şimdi bunun ağzını kapatayım. Bir 15 dakika daha fokurdasın. Özdeşleşsin mi, özleşsin mi? Her neyse işte onda. <laughs> Şimdi ben pilav hazırlıklarına başlıyorum. Şöyle pilav da hazır, bol tavuk sulu. Kapağını kapatalım. Bu arada fasulyemin de altını artık kapatayım. Evet, dur bakalım. Elimiz. Oo. <laughs> Oo. Ah, mis gibi, mis mis mis. Ay, ocakta yine leş gibi olmuş ya. <laughs> Bir dahaki videoda ocağımı sileyim bari, biraz daha kirleteyim. <laughs> O kadar eminim ki kendimden. Hadi şimdi pilav da pişsin. Afiyetle biz yemeğimizi yiyelim. Bu arada tavuklar da pişti. Of, çok sıcak ya. Sıcakken haşlanmış tavuğa bayılıyorum. Şöyle biraz tırıklayayım. <laughs>
İki kutu açma hakkımız var. Kutularımızdan biri açılıyor.
Baksana.
Anne ben buradayım.
Mis gibi. Tamam aşkım.
Işığı kapatıp geliyorum.
Son 20 saniye ve açabileceğimiz ikinci kutumuzu da açıyoruz.
Tamam, hadi kapat bakalım.
Ramazan aklıma geldi ha.
Funda Hanım.
He, değil mi? Ama yemeklerim efsane oldu.
Ha.
Havutçu.
İftar sofrası.
Valla o da böyle bereketli oluyor.
Allah bereket versin. Hadi gel küçük adam, otur bakalım.